Ah, tam da istediğimiz gibi bir kampanya çıktı. Yaşasın Turkcell. İnternetsiz kaldım diye üzülme. 5 GB geldi. Like at kardeşim benim. Hadi like'larınızı bekliyorum. Allah, tam istediğimiz gibi bir kampanya çıktığınızı duyar gibiyim arkadaşlar ve tam internetiniz bittiği zaman sizler için güzel bir kampanya buldum arkadaşlar ve eminim yararlanabileceksiniz bu kampanyadan çünkü herkes yararlanabilir arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim. Paycell hediye dünyandan diyor arkadaşlar. Haftalık 5 GB kazandık arkadaşlar. Nasıl kazandık bunu göstereceğim. Oldukça kolay. Tam da internete ihtiyacınız varken sizler için bir videoyu buldum ve bu videoyu atıyorum arkadaşlar. Bu videoyu çıkarttım sizler için. Hemen nasıl yapabiliriz bunu göstereceğim. Oldukça kolay yapması. Hemen geçelim arkadaşlar. Bu arada like yağmurunu bekliyorum. Like'ları teşekkür amaçlı bir like atarsanız sevinirim ve kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. 22.55'e bu beni burada dikkatlice dinleyin arkadaşlar. 22.55'e katıl indir yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Gönderdikten sonra arkadaşlar Paycell'e giriş yapmanız gerekiyor. Hemen Paycell'e girelim. Evet arkadaşlar, Paycell'imiz açılıyor. Devam diyelim direkt. Bu arada arkadaşlar size Turkcell hesabımdan da göstereceğim 5 GB'ı. Şöyle bir iki dakika gezin arkadaşlar. Ben hemen Turkcell hesabımı göstereyim sizlere. Pardon, dijital operatör yeni adıyla. Evet, bir iki dakika Paycell'e giriş yaptıktan sonra gezin arkadaşlar. Bir etrafı gezin Paycell'de ve tam 15, 16, 17 dakika sonra sizlere gelecektir. Bir yarım saat sonra da gelebilir ama gelir arkadaşlar. Dediğimi aynen uygularsanız gelir. Şimdi bize yüklenmiş bir bakalım. Şu benim internetim. Evet, Paycell hediye dünyamdan haftalık 5 GB internet diyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Oldukça güzel bir kampanya. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.